Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bu videoda B Y D'nin, daha doğrusu B Y D'nin Seal U D M I modeliyle Kia'nın Sportage'ını karşılaştıracağız. Tabii bu karşılaştırmada bana şöyle söyleyebilirsiniz ya, bunlardan bir tanesi D segmenti, bir tanesi de C segmenti. Neden ikisini kıyaslıyorsun? Bu kıyaslamanın esas amacı fiyat baremi. Bu iki otomobilde şu an ikinci elde bir nokta dokuz milyon liraya satın alınabiliyor. Sportage'ın iki bin yirmi iki yirmi üç modelini, B Y D'nin de iki bin yirmi dört modelini bu paraya almanız mümkün. B Y D D segmentinde plug-in hibrit bir otomobil olarak ülkemize geldi. Tabii bunun elektriklisi de var. Kia Sportage ise dizel ve benzinli olarak gönderildi. Benzinlisinin mild hibrit versiyonu var. Dizelde de mild hibrit satıyor bu adamlar. Benzinli tarafta burada yüz elli beygir güç ve iki yüz elli Newton metre tork üreten turbo benzinli dört silindirli bir nokta altı litrelik bir motor bulunuyor. Bunun yanında bir kırk sekiz voltluk mild hibrit desteği de sunuyor. B Y D tarafındaysa iki tane motor yer alıyor. Mild hibrit olduğu için Sportage'da sadece elektrik desteği var batarya ile, motor yok ama B Y D'de motor da, yani iki tane motor var. Bunlardan içten yanmalı olan bir nokta beş litre atmosferik beslemeli bir motor. Bu motor doksan yedi beygir güç ve yüz yirmi iki Newton metre tork üretiyor. Elektrikli motorsa yüz doksan yedi beygir güç ve üç yüz Newton metre tork üretebiliyor. Toplam sistem gücü B Y D'nin verdiğine göre iki yüz on sekiz beygir güç ve üç yüz Newton metre tork. Yani bu otomobil elektrik bataryası doluyken daha güçlü bir otomobil ama boşken daha güçsüz bir otomobil. Bu şekilde kullanmak lazım. Üzerinde plug-in hibrit, yani fişe takılabilen hibrit olduğu için on sekiz nokta üç kilowatt saatlik L F P katotlu bir batarya bulunuyor. B Y D'nin Blade batarya serisinden bir batarya bu batarya. Bu otomobilde de bir kilovatın altında yüksek ihtimalle ama teknik verilerde çok fazla bir detay bulamadım. Bu arabayla sadece elektrikli olarak seksen kilometreye kadar menzil alabiliyorsunuz. Tabii mild hibrit olduğu için Sportage'da böyle bir şansınız yok. İki aracın motor özelliklerinden bahsettim fakat teknik özelliklerin detayına girmem lazım. Sportage bir nokta beş ton ağırlığında, B Y D ise bir nokta dokuz ton. Aralarında dört yüz kilo civarında bir ağırlık farkı var. Buna rağmen Sportage'da sıfır yüz dokuz nokta yedi saniye, B Y D'de ise sekiz nokta yedi sekiz nokta dokuz bantlarında sıfırdan yüz kilometre hızlanma alabiliyorsunuz. Tabi aynı zamanda segment gereği B Y D Sportage'dan daha büyük, daha yüksek ve daha geniş bir otomobil. Ama ikisi de günün sonunda bir nokta dokuz milyon lira parası olan kişinin bakacağı otomobiller. Burada kilometre bir yıl avantajınız oluyor. Burada ise bilindik bir marka almış oluyorsunuz. Servisi belli, işte distribütörü belli, yıllardır satış yapan bildiğimiz motorlar, bildiğimiz şanzımanlar. Bu arada şanzıman demişken B Y D'de altı ileri tam otomatik bir şanzıman varken Sportage'da yedi ileri D C T bir şanzıman bulunuyor. D C T şanzıman performans anlamında daha iyi olsa da kavrama maliyeti altmış bin, yetmiş bin, seksen kilometrelerde kavrama maliyeti çıkartacağından dolayı bunu da tabii hesaba katmamız gerekiyor. Bu arada iki araba da önden çekişli. B Y D dizayn donanım paketiyle geldi. Ee, Sportage modeli ise Elegance Konfor paketiyle geldi. Şimdi ikisinin kısaca donanım paketlerinden de bahsetmek istiyorum. B Y D tarafı full opsiyonlu dolu donanım paketleriyle satılıyor. Ne var? Önde L E D aydınlatmaları, ön arka park sensörleri, üç yüz altmış derece kamerası, koltuk ısıtması, arka tarafta ısıtma yok ama ön tarafta ısıtma var, soğutması. Gerçekten dolu bir araba. Bu arabanın Sportage'a göre en bariz farkı, avantajlı tarafı uzaktan bağlantısı. İçerisinde elektrikli motor olduğu için uzaktan bağlantıyla telefonunuzdan aracın ne zaman içini ısıtması gerektiğini, ne zaman koltuk ısıtmasını açmasını gerektiğini ayarlayabiliyorsunuz ve o saatlerde veya herhangi bir an istediğinizde ısıtmayı, soğutmayı uzaktan bağlantıyla açabiliyorsunuz. Tamamı sim kart içine koyularak satıldı bu otomobillerin. Şu an uzaktan bağlantısı da açık. Tabi Sportage'da böyle bir şansınız yok. Elegance Konfor paket Sportage'ın en dolusu değil ama fiyat olarak tam karşılığı bu otomobilin. Bu arada ben bu iki otomobili de Sivas Alkanlar Oto'dan temin ettim. Katkılarından dolayı teşekkür ederek devam etmek istiyorum. Sportage tarafında dört koltuk ısıtma gibi bir avantaj var. Aktif güvenlikler ikisinde de var. Sportage'da adaptif hız sabitleme bulunuyor. Şerit takip, şerit ortalama ve çarpışma önleme sistemi yer alıyor. Yorgunluk tespit sistemi yer alıyor. Ama üç yüz altmış kamera bu donanım paketinde, yani bu paraya alınabilecek Sportage'da bulunmuyor. B Y D'de ise çarpışma önleme, kör nokta uyarı sistemi, geri geri park manevra uyarı sistemi, adaptif hız sabitleme gibi aktif güvenliklerin tamamını satın alma şansınız bulunuyor. İki otomobil arasında satın alma tercihinde önemli gördüğüm, çok önemli gördüğüm bir fark daha var. Bu da bagaj hacmi. Sportage'da beş yüz altmış iki litrelik bir bagaj varken B Y D'de maalesef bataryalardan da dolayı dört yüz yirmi beş litrelik daha küçük bir bagaj hacmi bulunuyor. Şimdi genel özellikleri verdikten sonra isterseniz araçların detaylarına şöyle bir bakalım, dışını bir dolaşalım. Abi yaklaşabilirsin de. Bir B Y D logomuz, L E D aydınlatmalarımız, ön kameramız, ön park sensörümüz bu arabada bulunuyor. Sportage'a geldiğimde kesinlikle ve kesinlikle çok daha güzel bir ve sportif bir tarzı var. Burada renkli geçişleri görüyorsunuz. Panjur dizaynı farklı, yeni Kia logosu çok güzel. Ön park sensörü de yine burada bulunuyor. Tasarım anlamında önde, arkada, yanda her tarafta ben Sportage'ı seçerim. Ama seçmeyeceğim yerler de var. Şimdi şöyle arkasına doğru geçelim. Arka tarafta da yani gördüğünüz gibi B Y D her ne kadar böyle hacimli gözükse de bence Sportage'ın daha kip bir dizaynı, tasarım var. Özellikle işte tamponun tasarımı, buradaki renk geçişleri çok çok güzel arkadaşlar. Bunun yanında iki otomobilde de on dokuz inçlik jantlar bulunuyor. İkisinin de jant modelleri güzel ama Sportage'inki daha güzel. Şimdi şöyle bagajı açalım. İki arabada da elektrikli bagaj satın alabiliyorsunuz bu paraya. Bu şekilde bagaj alanımız açılıyor. beş yüz altmış iki litrelik bagaj burada. Eşik yok bu bagajda. Oldukça güzel. Solda bir aydınlatması, on iki volt çıkışı içerisinde bulunuyor. İkinci sıra koltuklar yatabiliyor. Yatırdığınız zamansa dümdüz neredeyse bir alan bu otomobilde oluşuyor. B Y D'ye gelelim şimdi. B Y D tarafında da dört yüz yirmi beş litrelik bir bagaj var. Bu bagaj alanı Kia'ya göre bir tık daha zayıf geldi bana. Hem küçük hem de kalite anlamında zayıflıktan bahsediyorum. Bu otomobilde sağ solda iki tane aydınlatma bulunuyor arkadaşlar. Koltukları yatırdığınızda zemini yukarı çıkartırsanız bu arabada da dümdüz bir alan, hacim alabiliyorsunuz. Şimdi Kia Sportage'ın arka yaşam alanına geldik. İki arabanın da arka koltukların sırtlıkları ayarlanabiliyor arkadaşlar. Yatıyor, öne doğru geliyor. İki arabada da kol dayanağı bulunuyor. Arkada izofiks bağlantıları bulunuyor. Kia'nın burada öne çıkan tarafını söyleyeyim. Kia'da arkada, sağda, solda Koltukların yanında çok güzel U S B çıkışları var, askı aparatları var ve şu koltuk kafalıklarının olduğu yeri askı olarak kullanabiliyorsunuz. Ortada iki tane havalandırma menfezi bulunuyor. Aynı zamanda kapı yüzleri biraz daha sert plastik Kia tarafında ve arkada koltuk ısıtmalar da bulunuyor. Tavan kısmına gelelim. Tavan kısmında komple bir cam tavan var bu otomobilde. üç tane tutamak yer alıyor. Arka tutamakların içerisinde askı aparatları ve aydınlatmalar bulunuyor. B sütunların üzerinde de airbaglerle ayarlı emniyet kemeri mandalları yer alıyor. B Y D'ye geçelim. Bakalım onun arka yaşam alanı nasılmış. B Y D'ye geçtiğimde komple siyah tavan görüyorum. Dikkatimi siyah tavan çekiyor bu otomobilde. Yine aynı şekilde bu arabada da üç tane tutamak, askılar, arka aydınlatmalar bulunuyor. Bu arabanın arka yaşam alanı tavanda da diz mesafesinde de daha geniş. Hem segmentinden dolayı hem de tabii pilli olduğu için aks mesafesi daha büyük olmak zorunda. Ortada kol dayanağı yine var. Yeri konumu gayet güzel. Bu arabanın arka tarafında ısıtma, soğutma maalesef bulunmuyor. Kapı üstleri Kia Sportage'a göre çok daha yumuşak ve daha kaliteli bir malzemeden yapılmış. Ortada da bir göz, iki tane Type-C ve havalandırma menfezleri var. Type-C bunda da var ama Kia'dakinin konumu, yeri gerçekten daha güzeldi. Şimdi önlerine geçelim. Sportage'ın direksiyonu başındayım. Burada yekpare bir panel var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle marşına da basayım. Çok güzel, çok kaliteli ekranları var bu otomobilin. Gerçekten ekranlarını Kia tarafında beğeniyorum. Otomatik far, otomatik silecek özelliği bulunuyor. Direksiyonun sol tarafında havalandırma menfezi, elektromekanik park freni gibi özellikler yer alıyor. Bu arabada bir tek geri görüş kamerası var. Netliği güzel ama tek bir geri görüş kamerası var. Dijital çift taraflı kliması, direksiyon ve ön iki koltuk ısıtması var. Type-C çıkışları var bu konsolda ve joystick vites, yokuş iniş desteği gibi özellikler bulunuyor. Konsolun yerleşimi, tarzı bana göre çok güzel. Koltuk rahatlığı da gayet güzel ama B Y D'nin koltukları buna göre biraz daha rahattı. Tavan tarafında aydınlatmalar, elektrikli sunroof, sunroof perdesi tuşu ve ışıklı makyaj aynaları da bulunuyor. Kol dayanağının yerleşimi, konumu gayet güzel. Buradaki ekranda işletim sistemimiz gayet güzel arkadaşlar. Çok çok akıcı, basit, yani bu ekranı çok basit çalıştırdığını hissettiriyor size. Gerçekten beğeniyorsunuz. Buradaki ayar menüleri birazcık detaylı olsa da biraz alıştıktan sonra her şeyini yapabiliyorsunuz. Şimdi B Y D'nin içine geçelim. Bu arada Kia Sportage'da da B Y D'de de ön iki koltuk elektrikli satın alınabiliyor. Yani Elegance Comfort'da ve Design pakette ön iki koltuk elektrikli olarak geliyor ama hafıza yok. Hadi girelim içine. B Y D'nin şöyle start tuşuna basıyorum hemen oturur oturmaz. Bu otomobilde bir İtalyan dizaynı havası var. Gerçekten de konsol kısmı çok daha şık, daha geleneksel yapılmış. Bu arabaya herhangi bir İtalyan markasını bassan bence sırıtmaz yani. Lüks bir İtalyan markası gibi hissettiriyor buradaki dizaynı. Ekranlara geldiğimizde ekran tarafı aslında gösterge paneli Kia'da daha güzel ama ortadaki ekran, ben netliğini çok fazla beğenmesem de, daha doğrusu parlaklığını çok fazla beğenmesem de yine de Kia'nın ekranına göre daha açık, seçik, büyük, seçici gözüküyor arkadaşlar. Bu ekran tabii dönebilen bir ekran. Şurada direksiyon üstüne bastığınız zaman Ekranı döndürebiliyorsunuz. CarPlay iki arabada da var bu arada. Bu ekran dönünce CarPlay çalışmıyor yalnız, onun bilgisini vereyim. Otomatik var, otomatik silecek, tüm aktif güvenlik sistemleri kör nokta dahil bu otomobilde bulunuyor. En güzel taraflarından bir tanesi vitesi geriye taktığım zaman burada arkadaşlar bana üç yüz altmış bir kamera gösteriyor. Kamera gerçekten muazzam duruyor. Buradaki işletim sistemi daha Android vari, daha kolay. Burada uygulamaların işte arayüzlerdeki o simgeleri falan çok çok daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Bunu söylemek lazım. Araç görüntüsünü şu şekilde de açıp gösterebiliyorsunuz. Klima ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bunun dokunmatik hassasiyeti Kia'ya göre biraz daha güzel. Konsolda iki tane kablosuz şarj alanı var. Bu orta tarafta elektromekanik park freni, sadece elektrikli modu, hibrit modu ayarlayabileceğiniz tuşlar ve bardaklık yerleşimi iki arabada da güzel. B'de de bir tık daha güzel geldi bana. Tavana geldiğim zamansa tavanda ışıklı makyaj aynası, otomatik kararan dikiz aynası, iki tane aydınlatma, S O S tuşu, aynı zamanda bir de gözlük kabı yer alıyor. Bu otomobilde tabii B Y D'nin de koltukları Kia'da olduğu gibi çok güzel. İkisinde de orta airbag bulunuyor. İkisi de N C A P'ten beş yıldız alan otomobiller. Şimdi kısa kısa sürüş yapacağım. Bir Kia'nın içine bineceğim. Bir de bunun içine bineceğim. Sürüşte size neler hissettirecek onlardan bahsedeceğim. Hadi gidelim. Kia Sportage'ın direksiyonu başındayım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yükseltisi var. Konsol B Y D'ye göre daha alçakta. Ondan dolayı ön camı biraz daha büyük hissiyatına sahip ama bu otomobil genel olarak daha küçük hissettiriyor içine bindiğiniz zaman. En önemli farkları iki arabada da, şimdi abi biz de seninle değiştirdik arabaları. Bir sen geldin ben götürdüm, ben geldim sen götürdün, arabaları değiştirdik. İkimiz de aynı yorum yaptık. B Y D C segmenti crossover'lara göre, hatta Sportage'a göre çok daha yumuşak bir araba. Bu araba daha sert ona göre. Bu tabi biraz sportif bir otomobil. Ondan dolayı da etkisi var ama C'lerin genelinden daha yumuşak bir otomobil. B Y D'nin Seal U D M I modeli. Bu otomobildeki teknolojik oyuncaklar, ekranların renkleri falan böyle daha güzel hissettiriyor. O arabada ekranlar böyle yani netlik olarak iyi ama e, baktığın zaman bir oyuncakmış gibi daha çok hissettiriyor. Bunda biraz daha güzel bir hava olduğunu söylemem lazım. İkisinin de iç alanı, konsolun kullanışlılığı, görüş açıları gayet güzel. Burada bir problem yok ama B Y D'de daha yumuşak bir direksiyon var. B Y D'de daha yumuşak bir süspansiyon var. B Y D'de daha e, geniş bir iç hacim var arkadaşlar. Bir de yakıtlarından bahsetmek istiyorum. Sportage'da ortalama ekranda göreceğiniz yakıt ortalamada, yani şehir içi şehir dışı ortalamada yedi buçuk litre ile dokuz litre arasında bir tüketim değerine denk geliyor. B Y D'de göreceğiniz yakıtsa beş litre, altı litre, maksimum yedi litre civarında bir yakıt tüketimi. O arabada e, tabii ki iki tane motor olduğu için o motorların detayını ona bindiğimiz zaman anlatırım size. Sürüş farklılığı var. Bu arabanın sıfır yüzü daha zayıf olsa da elektrik motorunun veya bataryanın dolu olma derdi olmadığı için genel olarak performansı özellikle ara hızlanmalarda bir tık daha güzel ama bunun karşısında da yakıt tüketimi daha fazla bu otomobilde. C segmentinin kullanışlı ve benim de beğendiğim bir otomobili bu otomobil. Gerçekten iç dizaynı özellikle çok çok güzel. Ama karşısına koyduğumuz arabanın dizaynı da kendi segmentinde hiç kötü değil. Sürüşü, yol tutuşu gerçekten güzel ama bu otomobilin de ön burun dirayeti ona göre daha iyi. Daha bir otomobil, daha bir zevkli sürüş hissiyatı var Kia'nın Sportage modelinin, bunu da söylemem gerekiyor. Şimdi B Y D tarafıyla bir tur atalım, kısa bir tur. Bakalım B Y D bize neler hissettirecek. İkisi arasında bir performans, e, kıyaslaması yapmayacağım. Çünkü hani baktığınız zaman onda batarya doluysa bundan zaten daha performanslı ama boşsa performanssız, bunu zaten biliyoruz. Ondan dolayı ekstra bir böyle kapışma tarzında bir şey yapmayacağım. Şimdi B Y D'ye geçelim. Bakalım B Y D'nin iç ambiyansı, yoldaki şu izlencesi nasılmış ondan bahsedelim. Böyle elektrik olunca tabii sessiz sedasız çalıştırıyorsun arabayı. B Y D'nin direksiyonu başındayız. Bak abi şu kamera bile gerçekten çok ciddi bir farklılık. Her tarafı net görüyorsun. Bir de üç D görebiliyorsun bu kamerada arabayı. O da güzel bir özellik yani üç D'sini. Bak şu an açıldı. Şöyle. Yanımızda da Kia. Böyle görebiliyorsun. Bu gerçekten güzel bir özellik. Şimdi demin dediğim gibi yani bu daha net ışıklı bir ekran ama yani ona göre, ama tabii onun da bir şeyi var. Lüks aurası var. Bak direksiyonu görüyor musun abi nasıl yumuşak. Şeklen beğenmiyorum ama ele oturuşu gerçekten güzel. Bu arabanın kesinlikle süspansiyonu çok daha iyi. Bu arada kadranda iki tane gösterge var arkadaşlar. Birisi yüzde on dokuz şu an batarya. Diğeri de üç yüz on kilometre içten yanmalı motorla gidebileceğin, e, mesafeyi sana söylüyor. Bu iki tane veriden bataryanı takip edebiliyorsun. Bu arabanın bataryası doluyken performansı Kia'dan daha güzel. Ama batarya boş olduğunda, e, ne yapıyorsun? İçten yanmalı motorun insafına kalıyorsun. O da çok güçlü bir motor olmadığı için bu arabanın turbosu var. Türkiye'ye gelmemişti, şimdi getiriyorlar. Tabii ki daha da güzel olur ama batarya hiç bitmiyor. Kendini de rejenle şarj ettiği için böyle bir problemimiz olmuyor. B Y D'ye bindiğimde daha tok, daha yüksek konsollu, daha böyle kaba, daha lüks hissettiren bir otomobile bindiğimi hissediyorum ve içerisinde mesela konsolu çok büyük ve geniş olmasına rağmen rahatım burada. Gayet rahat ilerliyorum. Bir lüks havası da bana kesinlikle veriyor bu otomobil. Onu da net olarak söylemem lazım. Yani kısaca değerlendirmemiz gerekirse bu iki otomobil arasında daha büyük olan, daha geniş olan ama bagajı daha küçük olan, daha konforlu hissettiren, daha teknolojik olan otomobil B Y D. Çinlilerle diğer otomobil firmalarına alıştığımız, uzun süredir otomobil üreten ve ülkemizde otomobil satan firmaların arabalarını kıyasladığımızda gerçekten birinden inip diğerine bindiğinizde Çinlilerin bu kadar satmasının bir nedeni olduğunu, e, anlıyorsunuz. Keşke B Y D ile beraber bir de yanında Chery Tiggo sekiz Pro Max olsaydı da ikisini karşılaştırsaydık daha güzel olurdu ama bu fiyat bandına baktığınızda bir segment üstünde daha kaba saba bir otomobil almış oluyorsunuz. Ben tercihimi söylüyorum açıkçası. Bu kadar para verip bu iki otomobilden birini alacak olsaydım Çok uzun yol yapmama rağmen, yani turbo benzinli motor işime gelmesine rağmen ben B Y D'yi tercih ederdim. Şimdi burada tabii ki servis ağı ve bakım durumu da çok önemli. Bu otomobilde iki tane motor olduğu için ve bir de batarya olduğu için ilerleyen zamanlarda ağır bakımı daha maliyetli olabilir. Bunu hesaba katmak lazım. Bunu söylüyorum. Ama onun dışında iki firmanın da e, distribütörü benim servis ağı anlamında, servis işletmesi anlamında böyle muhteşem gördüğüm distribütörler değil. O yüzden B Y D yeni gelmiş olsa dahi ikisini benzer seviyede kıyaslamam mümkün arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim ve benim seçeceğim, tercih edeceğim otomobil B Y D'nin Seal U D M I modeli olurdu genel kullanım için. Umarım keyifli bir video olmuştur. Elimden geldiği kadar tüm detaylarını göstererek size anlatmaya çalıştım. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.